Ben bu bir günlük içerisinde ne kadar Allah'la meşgulüm? Biz bu elimizde kalan boş vakti ilim çalışırken, Allah'a kulluk ederken ne kadarını Allah'a harcıyoruz? Ne kadarını topa tüfeğe, futbola, işte şuraya buraya, magazine, dizi filme bilmem neye harcıyoruz? Bir Allah'la akitleşmenize bir ölçün, muhasebe edin. Ben Müslümanım, namaz da kılıyorum ama kredi, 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 kredi. Sen vefasızsın o zaman. Çünkü Allah'ımız bunu yapma diyor. Şimdi iki dostsak biz insani olarak düşün. Ben sana bana böyle bir şey yapma dediğimde sen bana bunu yapmaya devam edersen ben seni dostluktan çıkarırım. Allah kulluktan çıkartmıyor ama vefasız bir konuma düşüyorsun. Bak ayeti kerime ne buyurdu? Sözlerinizde vefalı olun. Sözünüzü tutun. Ben ne söz verdim Allah'a? Verdik biz Allah'a söz verdik. Kalu belada verdiğimiz sözü bırak. Onu unuttuk. Allah bize ruhlarımızdan ahit aldı, ahit. Anlaştı bizimle. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz de evet dedik, Rabbimizsin. Unuttuk. Allah onu imtihan olsun diye bizi unutturdu. Peki o zaman hocam Allah bize zulüm mü etti? Hayır, hatırlattı bak Kur'an'da. Kur'an'da kalu bela diye bir gün var dedi. Nedir o? Budur budur diye anlattı. Siz bana <coughs> vaktiyle söz vermiştiniz diye hatırlattı. Unuttuk ama Rabbim Kuranı Kerim'de hatırlattı. Ama biz şu sözümüzü Allah'a hatırlıyoruz. Kalu beladaki sözümüzü unutturdu Allah bize. Ama biz şu sözümüzü, şu akitleşmemizi, şu ahitleşmemizi hatırlıyoruz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu bir anlaşmadır. Bu bir akitleşmedir Allah'la aramızda. Söz veriyoruz Allah'a bu cümleyi söylediğimizde. Ne sözü veriyoruz? Allah'ım senden başka ilah tanımıyorum. Ve Hazreti Muhammed'i aleyhissalatü vesselam peygamber olarak kabul ettim. O bana senin indinde ne getirdiyse hepsi benim gönlümde, imanımın içinde aldım. Sözleştik bak. Evfü bil ukud. Sözünü tut o zaman. Ne anlaştık biz Allah'la? Şimdi Allah'ım ben senin emirlerini tüm gayretimle yerine getireceğim. Söz veriyorum sana. Allah'ım ben haramlarına bulaşmayacağım. Söz veriyorum sana. Faiz yemeyeceğim. Kumar oynamayacağım. Zina yapmayacağım. İçki içmeyeceğim. Hırsızlık yapmayacağım. Rüşvet almayacağım. Müminin hakkını koruyacağım. Gıybet etmeyeceğim. Falan yapmayacağım, filan yapmayacağım. Söz veriyorsun. Allah'ım ne emrettiysen namazımı terk etmeyeceğim. Peygamber aleyhisselam nasıl öğrettiyse yapacağım. Anlaşmadır bu. Bu bir anlaşmadır. Allah ve Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizle, Hazreti Peygamber Efendimizle yaptığımız anlaşmadır. Vefa gerekir. O zaman ben Müslümanım deyip de ibadetlerini yerine getiremeyen, nefsine esir olmuş, tembelliğinden, acizliğinden, işte gafletinden müminler bilsinler ki Allah'la ahitlerine Akitlerine vefasızlık ediyorlar. Namaz kılanlar paçayı yırttı mı? Hayır. Bütün her şeye tam tekmil uymak zorundayız. Allah'la anlaşmamız bu. Bu silsile halinde gider. Allah'la başlıyor Celle Celaluhu. Vefa borcumuz Allahü Teala ile başlıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle devam ediyor. Ondan sonra işte evlatlık, analık, babalık, işçilik, patronluk, kardeşlik, arkadaşlık, komşuluk, madde madde. Bu bir kitaptır bu. Yani bunu bir kitaplaştırsak belki 100 sayfalık en kısa bir kitap yazabiliriz bununla ilgili. Vefa. Allah'la aramızdaki vefa. Nasıl olacak? Allah'la aranızda vefa var mı? Ölçeceksiniz. Kendinizi muhasebe edeceksiniz. Ne buyruluyor? Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Benim Allah'la aramdaki ilişkide kul ve Allah olarak Celle Celaluhu vefalı mıyım ben? Vefalıyım hocam. 5 vakit namaz kılıyorum bilmem ne. Kılmayanlar hepten vefasızdır ha Allah'a karşı. Onları hiç konuşmuyoruz bile. Allah namaz kılmak isteyip arzuyla yanıp tutuşanlara Rabbim en kamil namaz kılmayı nasip eylesin. Allah'la arandaki vefa nasıl olur biliyor musun? Onun emirlerine temessük ederek, yapışarak, tam manasıyla yapışarak, helaline, haramına, yasağına, sevabına, günahına, neyi varsa. Adam mesela şöyle bir şey planlayın. Allah'la aranızda ilişkinizde muhasebe yapın. Ben 24 saat bir ömürle, yani saat olarak bölelim o şimdiki. Bir günlük hazinemde, ömrümüzü bilmiyoruz, 50-60 yıllık kim bilmeyiz. Bir günlük hazinemde Allahü Teala ile beraber ne kadar oluyorum? Kaç dakika? Kaç saat? Ben bunu talebe arkadaşlarıma söylerim. Dersini çalışırken hoca arkadaşlarıma da söylerim. Şimdi adam memurdur, işçidir, başka bir işi vardır. 8-10 saat bir yerde çalışmak zorundadır. Ona lafım yok. Onun dışında muhasebe yapacak. Bu ekmeğini kazanacak. Onun dışında kalan işini böyle muhasebe edecek. Diyecek ki ben hocalarıma söylüyorum buradan. Kürsüye, mihrap ehli hocalara söylüyorum. Talebelere söylüyorum. Benim 24 saatim var Allah'la müsaade ettiği bana bir gün. Allah bizi ahdine uyan, akdine uyan müminlerden eylesin. Eksikliklerimizi bağışlasın, kusurlarımızı.